Bugün öğlen bir buçukta iş bulma kurumunda randevum var. Ben de on iki gibi hazırlandım. Bilgisayarımdan yine Ayetel Kürsi, Fatiha'yı açık bırakıp dışarı çıkıyorum. Bugün böyle giyindim. Randevudan yarım saat önce dışarı çıktım çünkü Japonya'da böyle bir kural var. En az on on beş dakika önce orada bulunmak zorundasın. Randevu yerime on dakika kala geldim. İş bulma kurumunun katına çıktım. Buradan sağdan gireceğim ama burada şimdi kamerayı kapatmak zorundayım. Bana bir tane iş bulmuşlar. Salı günü görüşmeye gideceğim. Türk arkadaşım aradı beni. Şimdi Namba'dayım, buluşalım diye sordu. Ben de tamam dedim. Çarşıya geldim. Burası Namba'dan Honmachi arasına kadar iki buçuk kilometrelik çok büyük bir mağazaların bulunduğu kapalı çarşı. Tüm dünya markaları burada. Bu da bizim dilencimiz. yedi yirmi dört sürekli burada dileniyor. Doutonbori Köprüsü burası. Sürekli şovlar oluyor buralarda. Harika bir manzarası var. Türk arkadaşımla Starbucks'ta buluştuk. Oturuyoruz.